110K gelse 2 milyonun dolmuş olması gerekmiyor muydu? 2 sayfa kaydırıyorum. Zaten takılıyor. Ha dur. Çökme lan site. Çökme lan. Mi göremiyorum artık. Kim attı oğlum? Bir klibini atın lan bana.
90 var burada.
Ha?
Geçtiğin yerde 90 vardı.
Onu bile görmedim ki. Nerede vardı lan 90?
Bak 3. sırada.
Oğlum ben kör müyüm?
Lan geri gel, 8'e gel.
Ha 8'e ha.
Tam pardon, 9'a gel. Değişiyor. Donate geldikçe gidiyor. 9'a kal.
Kayıyor kayıyor.
Kaçma. Yine kaydı. 10'a gel.
Ona geldim.
Burada yok. 11'e gel.